Merhabalar arkadaşlar, bugün futbolcu kartlarımızı göstereceğiz. Abone ve abone olup ve like atmayı unutmayın. Şöyle bir tane Kolemanimiz var. Yetenekleri gözüküyor. Juventus'da oynuyor. Kartı da böyle. Bir tane Emre Can'ımız var. Yetenekleri böyle. Dortmund'da oynuyor. Manchester United'da oynayan Svinya'mız var. Bir tane Adiya diye geç yeteneğimiz var. Tia'da oynuyormuş. Bir tane Galibert Sara'mız var. yirmi üç milyon. Galatasaray'ın Galatasaray'ın beki oynamıştı geçen sezon. Bir tane Fenerbahçeli Roberto Carlos'umuz var. Yıldız yıldız yıldız. Maaş yok. Portekiz'de oynayan Kava, adını unuttum adamın. Bir tane futbolcumuz var. Bir tane Fenerbahçe'de oynayan Anderson Talisca'mız var. Yeteneği böyle bu arada. Fenerbahçe'de oynuyor. Kartı böyle. Bir tane böyle futbolcumuz var. Yani de attım, kusura bakmayın. Şöyle buraya koyalım onları. Bir tane şeyimiz var. Real Madrid'de oynayan Chamaringo. Chamaringo. Bir tane böyle Fenerbahçe'de oynayan Dušan Tadić'imiz var. Emek gitti de Fenerbahçe'den olsun. Orta saha böyle bunun kartı da. Bir tane milli takımdan Bonucci'miz var. Bir tane adamın adını unuttum. Manchester City'den adamımız var. Bir tane Harry Kane'imiz var milli takımından. Bir tane Lionel Messi'miz var yeni takımından. Bu oyuncuyu yine tanımıyorum. Bir tane Bellingham'ımız var. Bir tane böyle futbolcumuz var. Bir tane Fernando diye bir futbolcumuz var. Sonra böyle Bruno Fernandes'imiz var. Yeni olan niye gözükmüyorsa. Bir tane Cristiano Ronaldo'muz var. Goat. Bir tane Buffon'umuz var. Tanımıyorum. Böyle gösterelim.
Bir tane Belçika'dan futbolcumuz var, milli takım. Bir tane Benzema'mız var. Bir tane Rocco Kante'miz var. Bir tane Kav Kavor Aa, adamın adını unuttum kanka. Bir tane Eyüp Türk Kaslan var. Bir tane Lionel Messi var Barcelona'dan. Bir tane Casemiro var. Bir tane Fatih Terim var. Bir tane Zaniolo'muz var Galatasaray'dan. Bir tane İbrahimovic'imiz var. Bir tane Kimpembe'miz var. Bir tane daha Casemiro'muz var. Bir tane Dot Kat Boyd'umuz var. Bir tane Muhammed Salah'ımız var. Buradan alalım bu sefer de. Bir tane bir tane Par Paris Saint-Germain'den Dembele'miz var. Bayern, Bayern Münih'ten Can Mon'umuz var. Rashford da var bir tane. Var. Bir tane futbolcumuz var. Pickford. Bir tane böyle var. Fitrovic. Bir tane Neymar'ımız var. Yeni takımından. Arornos diye bir tane futbolcumuz var. Bir tane Rodrigo var. Van Persie'miz var bir tane değişik bir kartı. Bir tane Goat'ımız var. Bir tane milli yıldızımız var. Arda Güler. Bir tane Lukaku'muz var. Lukaku. Bir tane Uduku'muz var. Bir tane Manchester City'den David kimimiz var. Bir tane Real Madrid'den Alaba'mız var. Bir tane Manchester'dan gene Rafael Leao'muz var. Bir tane daha Van Persie var. Bir tane de Beşiktaş'tan böyle bir futbolcumuz var. Alan Vichfori diye. Bir tane de Por Portekiz'in kalecisi Chasto var. Bir tane diğer Real Madrid'in şu an kalesini koruyan Courtois var.
Galatasaray'da da oynamış Nelson var. Samuel Eto'o var. Bir tane futbolcumuz var böyle. Bir tane de böyle futbolcumuz var. Zogbok'umuz var. Bir tane böyle futbolcumuz var. Bir tane Pedri'miz var. Ferdi Kadıoğlu var. Fenerbahçe'nin ilgilendiği şey var. Tanımıyorum. Buradan alalım bu sefer de. Bir tane Masilya'mız var. Ne? Masako var. Bir tane daha Neymar'ımız var. Ankara Messi'miz var. Bir tane Rodrigo'muz var. Bir tane Rod Rodrigo var. Bir tane Son'umuz var arkadaşlar. Bir tane Enke'niz var. Bir tane Kane'imiz var. Bir tane bundan var arkadaşlar. Galatasaray Beşiktaş'ta da Galatasaray'da da oynamış bir tane Juan Mata var. Trabzon'dan futbolcu var. Bir tane Mert Günok var. Değerli Türk yıldızlarımızdan o da. Bir tane Fenerbahçe'nin efsanesi Kuyt var. Kart düştü. Bir tane Maradona'mız var. Bir tane Modric var. Bunlar kötü. Bir tane Ronaldo Nazario'muz var. Bir tane Hakan Çalhanoğlu'muz var. Söylemediklerimi arıyorum. Bir tane Volkan Demirel'imiz var. Arkasında yapışık biri var. Neymar'ımız var. Yanımız var. Neymar'ımız var. Bir tane daha aynı futbolcudan. Pele var. Paolo var da yani söylemiş olmayayım. Nazaro Fernandez var. Beşik Galatasaray'dan ay Real Madrid'den gene şeyimiz var. İki tane Neymar'ımız var aynı. Bruno Fernandes var. Bruno Fernandes ne alaka ya? Ronaldinho var. Eyüp Türk Aslan var. Ne? Maradona'mız var şöyle. Bir tane Messi'miz var. Kerem Aktürkoğlu'muz var. Milli yıldızımız. Juventus'dan orta saha var. Şöyle.
Alex de Souza var. Gene milli gururumuz Arda Güler var. Bir tane Dušan Tadić var. Fenerbahçe'de oynamış. Bir tane Lewandowski var. Bir tane daha Hakan Çalhanoğlu var. Bir tane daha Kolo Muani var. Bir tane böyle var. Bir tane Kroos var. Yine eskilerden bir futbolcumuz var. Michy Batshuayi var. Bir tane böyle bir kalecimiz var. Romanya'da oynuyormuş. Bir tane böyle futbolcumuz var. Gene Arda Güler'imiz var. Milli gururumuz. Di Maria'mız var. Kinyav'ımız var. Vini'miz var böyle değişik bir kart olarak. Nazarov andığımız var. Kerem Aktürkoğlu çıkmıştı. Pedri, Vini, Vizir, Nazarov gene çıktı. Zayt var, Fenerbahçe'de oynamış. Bir tane daha. Buradan alalım bu sefer de. Bir tane şeyimiz var. Canavar ya. Bir tane sonumuz var. Bir tane Modric'imiz var. Bir tane Kırımız var. Can Elo var. Riva var. Romero var. Cancelo var. Kante var. Bir tane daha Kante var. Pele var. Şöyle değişik bir kartı. Kim Min-jae var. Ne değişik bir kalecimiz var şöyle. Böyle adamımız var. Bir tane gene Galatasaray'da oynamış oyuncu. Gavi'miz var. Biz var. Kylian Mbappe'miz var. Allah rahmet eylesin. Cırız Atus'umuz var. Griezmann'imiz var. Bir tane böyle futbolcumuz var. Bir tane böyle var. Kylian Mbappe'miz var. Cristiano Ronaldo'muz var. Sneijder'imiz var. Kim Min-jae var. Kim Min-jae ne alaka? King var. Di Maria var. Maldini var. Calvaro var. Cristiano Ronaldo var. Bir tane de başka Cristiano Ronaldo var. Bir tane de Juan Mata var. Bir tane de böyle futbolcum var. İbrahimovic'imiz var. Ronaldo Nazario var. Ne var? Griezmann'ımız var. Bir Devan Tanrı'mız var. Tam böylemiz var. Bir tane Mar Martinez'imiz var. Martinez'imiz var. Arkadaşlar bir de şu Fenerbahçeleri göstereyim. Bugünlük yeter bence. Şöyle İrfan Can Eğribayat'ımız var. O lisanslı kartı Fenerbahçe'nin. Bir tane böyle Ciku'muz var. Bir tane böyle şeyimiz var. Rodrigo'muz var. Bir tane böyle Çağlar Söyüncü'müz var. Bir tane diğer Carlos'umuz var. Bir tane Yusuf Akçiçek'imiz var. Geç yetenek. Milan Skriniar var. Osayi var.
İsmail Yüksek var. Mert Hakan var. Dušan Tadić'imiz var. Alan, Alan Saint-Maximin'imiz var. Dzeko'muz var. Ve Anderson Talisca'mız var. Ve arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Like atıp ve beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz, güle güle.